Evet. Gerçekten tanınmaya başladım yani. Birkaç Reels videosu paylaştık. Böyle beş altı yıldır stand-up yapmaya başladım. Hiç tanımadığım insanlar yolda, sokakta yürürken arabada bana el sallıyorlar. Ben de el ediyorum. El sallayarak devam edip gidiyorlar. Ben aslında durun anlamında el ediyorum. Yani Kadıköy'de gösterim var, en azından Uzunçayır'a kadar bırakın diye. Durmuyorlar. Beni tanıyorlar ama anlamıyorlar. Ben tersini isterdim oysa ki. Geçenlerde Kadıköy'de metroya yürüyorum yine. Birden Ali Congun Bey merhaba dedi. Bir döndüm, arabada bir kadın, sürücü. Merhaba dedim. Ben sizi hem tanıyorum hem anlıyorum dedi. Aha, gelmiş yani gösteriye, şakayı biliyor. Teşekkür ederim dedim. Gelsenize dedi. Nereye dedim. Arabaya dedi. Dedim ben tanımadığım kadınların arabasına biner miyim? Dedi binmez misin? Dedim binmem mi? Zor zamanlarımda hep sen yanımda oldun. Bindim. Bize gidelim mi dedi. Gidelim dedim. Yani kurban oldum Allah verdikçe veriyor. Ben de arabada kadın olunca elit bir semtte oturuyor zannettim. Gittik, varoşun varoşu bir semt yani. Artık kaybolduk. Sitede oturuyor, güvenlik yok. Bu nasıl site dedim, güvenliksiz. Burada zaten hırsız arsız oturuyor. Buraya hırsız giremez dedi. Ben de o sırada oradayım yani. İşte laf lafı açtı. Gece bir buçuk oldu. Dedim ben gideyim taksi filan. Yo dedi, kalabilirsin bende dedi. O zaman dedim yatacak bir yer göster, uyuyayım. Birlikte uyuyabiliriz dedi. Aha. Tamam dedim. Yalnız dedi benim kırmızı çizgilerim var dedi. Nedir dedim. Ben dedi evli bir erkekle birlikte olmaktan çok korkarım. Dedim ben de. Yani biz erkekler dile getirmeyiz ama evli bir erkeğin gelip bize musallat olmasından biz de çok korkarız. Hatta bırak evli olmasını, bekar bir erkekten de çekiniriz yani. Siz kadınlar yine bekar olsa birlikte oluyorsunuz yani. Biz erkeğin her türlüsüne karşıyız. Ya dedi şaka yapma. Ne, neden dedim? Sen artık komedyen değilsin, ben de seyirci değilim dedi. Dedim ben bekarım. Belge göster, ispatla dedi. Dedim beyan esas değil mi? Yok dedi, kadının beyanı esas. Erkekte belge istiyoruz dedi. E dedim kimlik, yeni kimlik var bende. Yeni kimliklerde çıkardılar o kısmı. Evli bekar kısmını artık yazmıyor devlet. Biliyorum dedi. Vukuatın nüfus kayıt örneği çıkar dedi. Dedim bu saatte nüfus beni beklemez. Sabaha kadar da ben nüfusu bekleyemem. Ya dedi şaka yapma. E-Devlet'e gir. Ha var mı orada dedim. Var dedi. Normalde bana E Y T hakkı çıkmış. Belki sana da vurmuştur. Gir bir bak dediler. Ben yarın bakarım, boş ver dedim. Ama o dakika ben E-Devlet'e girdim. Saat gece iki gibi.
Yani demek ki hayatta E Y T T'den daha önemli şeyler var. Girdim, hakikaten nüfus yazıyorsun. Vukuatlı nüfus kayıt örneği. Var yani, öyle bir segment var. Ama tabii devlet bu neyi öyle hemen çabuk veriyor ki? Belgeyi de çabuk versin. Sana soru soruyor. Nereye verileceği diyor. İşte seçenekler var. Kurum, kişi. E kişiyi seçtim. Kolay yani, yemin etsem başım ağrımaz. İkinci soru. Ne için verileceği? Ya şimdi yani şeyimin keyfi için desem nüfusa ayıp olacak. Askerlik için desem ben hukukçuyum yani, devlete yanlış beyanda bulunmanın cezası üç aydan başlıyor. Öyle kaldım. Kadın aşağı in özeli seç dedi. Var mı dedim, var dedi. Hakikaten varmış. Şimdi kadın burada yok, Allah var. Bürokrasi, evrak işi çok da ama bana form doldururken çok yardımcı oldu. Allah razı olsun yani. <clears throat> Neyse formu, belgeyi getir dedim. Birden de devlet uyarı verdi. İstediğiniz hizmette şu anda talep yoğunluğu yaşandığından talebinizi karşılamıyoruz. Bir süre sonra tekrar deneyin diyor. Bak bak bizim kenar mahalleye bak nasıl sevişiyor bak. Yani nüfus bize belge yetiştiremiyor. Tabii ben bu yoğunluğun sadece bir kenar mahalleye özgü olduğunu biliyorum yani. Böyle elit semtlerde böyle bir şey olmuyor. Mesela Kadıköy'e stand-up için çok gelip gidiyoruz. Orada sevişme mevişme yok yani hiç. Erkek kadın buluşuyor. Bir buçuk, erkek dört biradan sonra bir şey olmayacağını zaten biliyor. Kadın H P V riski var, hiç başımı ağrıtmayayım boş ver diyor. Gidiyorlar yani. Bazen date'lere kulak misafiri oluyorum, kadın şey diyor. Ben diyor Ursula K. Le Guin'i çok severim. Özellikle Mülksüzler kitabına bayılırım diyor. Erkek fukara ne bu yazarı duymuş, ne bu kitabı okumuş. İlla da bir şey söylemesi gerekiyor ya. Solcu değilim ama mülkiyet kavramına ben de karşıyım diyor. Kadın diyor ki Ursula K. Le Guin sosyalist sayılmaz. Daha çok bilim kurgu yazarı. Erkek olsun diyor. O da konuyu değiştirmek için, kadının bilmediği bir şeyden girmek için şey diyor. Biliyor musun diyor, madenler durağına metro geldi. Kadın ne? Orası neresi ya diyor. <laughs> Erkek daha da mutlu oluyor. Kadının bilmediği bir şey biliyor ya. Madenler diyor eskiden Ümraniye'ye bağlıydı. İlçe olduktan sonra Çekmeköy'e bağladılar diyor. Kadın kalkalım mı diyor. Kalkalım diyor. Öyle manyak manyak diyaloglar yani, sevişme falan yok. İşte ben Kadıköy'de dedim bu saatte yoğunluk yoktur. Hemen bir arkadaşıma e-devlet şifremi gönderdim. Bana dakikasında vukuatlı nüfus kayıt örneğini gönderdi. Yani yaşanan yoğunluk bölgeselmiş. Kadına gösterdim. Bak dedim bekar, vukuatlı nüfus kayıt örneği. Ha iyiymiş ama dedi ben şaka yaptım dedi. Dedim şaka yapma. Neden dedi? Dedim sen artık seyirci değilsin. Ben komedyen değilim. Dahası bu elimde tuttuğum da mikrofon değil. Nedir dedi? Screenshot dedim. Barkodlu. Şaka bitti yani, gözüme bakmayın, daha fazlasını anlatamam. <laughs> Kadıköy naif ama güzel yani. Yine geçenlerde metroya yürüyoruz. Tabii her zaman öyle kadın Ali Congun arabaya gel demiyor yani. O bir kereydi. <laughs> Metroya doğru yürürken önümüzde bir çift yürüyor, kadın erkek. İşte kadın saat de geç bayağı bir buçuk iki gibi. Yerde uyuyan bir köpeği sevesi tuttu böyle. Eliyle böyle dokundu. Ay canım dedi. Köpek de sinirli bu uyandı. Sonuçta Kadıköy'de yaşıyor köpek. Bütün yasal haklarının bilincinde. Sen gece uyurken benim beden bütünlüğümü nasıl ihlal edersin dedi. Hop diye kaptı kadının kolunu. Kadın abo dedi. Dengesini şaşırdı. Dengesini kaybederken de yere düştü. Yere düşerken kafasını martıya çarptı. Erkek arkadaş hemen kaçtı. Köpekten korkuyor. Anlaşılabilir bir korku. <laughs> Yalnız köpek kadının kolunu bıraktı ama üzerinde gitmiyor. Kadın yerde. Kadıncağız bir yandan can derdinde, bir yandan da köpeğe gitmesini istiyor. Köpek hırr mı hırr hırr diyor. Kadın da gider misin? Gider misin lütfen? Gider misin diyor. Lan bu kadar nazik olur mu köpeğe? Biz insana bile bu kadar nazik davranmıyoruz. Git diyoruz, gitmezse siktir ol git diyoruz yani. Hemen gittim, erkek arkadaş da müdahale etmiyor. Gittim köpeğe bir baktım. Hoş lan dedim, hoş! Köpek bana bir baktı, benim üslubumdan Kadıköy'ün adamı olmadığımı anladı. Yani Kadıköy'de benden başka kim köpeğe hoş diyebilir ki? Duman ederler adamı yani. Gözümden moda sakin olmadım, net gördü köpek. Üç tane köpeği daha aldı gittiler yani, pabuç pahalı. Kadını da yerden kaldırdım. Baktım Allah'tan ısırmamış köpek, şey yapmış. Bir hafif bir diş izi var. Dedim bir kuduz ünitesine gö- gösterin, hemen arkadaşı geldi. Hayatım neyin var? Hayatının bir şeyi yok dedim. Endişe etme. Yalnız dedim böyle hemen kaçma. Bu zor zamanlarda sevgi kendini gösterebilir bazen dedim. Kadına da kızdım yalnız. Ya. Geldim hanımefendi neden tanımadınız huyunu suyunu bilmediğiniz köpeği seviyorsunuz? Bilmiyorsunuz ki dedim ya. Kadın hayır ya dedi. Kim bilir ne travması vardır hayvancağızın dedi. Ya ne travması olacak ablacığım, Kadıköy köpeği yediği önünde yemediği arkasında ya. Yaş mama yiye teke gibi olmuş ya. En fazla depresyona girer Kadıköy köpekleri. Ne travma yaşayacak? Ya bazen görüyorum böyle dişi köpek ellerini açmış sırt üstü, siz de görmüşsünüzdür belki. Köpek sırt üstü ya, elleri bacakları ayırmış yatıyor. Biz kendi yatak odamızda bu kadar rahat uyumuyoruz ya. Yani kapıyı kilitleyerek uyuyorum ben yatak odamda. Hırsız gelirse ne alırsa alsın bana musallat olmasın da. Bizim mahalle köpekler nasıl uyuyor biliyor musunuz? Üç tane köpek kıç kıça veriyorlar. Bir tane köpek de uyumuyor, nöbetçi bırakıyorlar. Hani diğer mahalle köpekler ne yapacağını bırak, şarapçıların gece ne yapacağı belli olmaz. Ya ben hayvan, hepimiz hayvan severiz tabii ki ama manyak değilsek, ama hayvanlara da bu kadar empati yapılmasını doğru bulmuyorum yani. Belki travması falan yoktur. Bildiğin karaktersizdir it. Terbiyesizdir hayvan. Haysiyetsizdir köpek.
Her yer Kadıköy kadar naif değil. Ben Adanalıyım mesela. İki il insanı Türkiye'de kendini öfkesiyle çok belli eder. Yaşam tarzıyla, öfkesiyle, davranışıyla. Biri bizim Adana, biri de Trabzon. Şimdi e, ben bile bazen alışmakta zorluk çekiyorum. Tek kişilik gösteriye gittim Adana'ya. İşte e, söyleme sahip bir çorbacıya girdim. Çorba söyledim. Bir de bizde böyle yiyecekle ilgili bir şeyden bahsederken söyleme sahip derler. Çok hoşuma gidiyor aslında. Mesela Almanların böyle dediğini hiç zannetmiyorum. Söyleme sahip iki hamburger yedim dediğini sanmıyorum. Hatta Almanca'da ayıp diye bir kelime var mı ondan da çok emin değilim. Bir arkadaşa sordum, daha çok nezaketsiz anlamına gelen bir kelime var dedi. İşte çorba geldi, hepiniz bilirsiniz. Buradaki herkes duymuştur. Adana'da yeşillik bol gelir yani yemeğin yanında. Hatta yemeği bile sollar bazen. Çorbanın yanına sadece üç tane biber koymuş adam. Ben de bunu yadırgadım. Abi dedim, ben bu biberleri severim dedim. Bana biraz daha getirir misin? Garson sen önce bunları ye getiririm dedi. Dedim abi ben yerim sen getir. Hayır önce bunları ye dedi. İyi dedim, yiyeyim de getir. Yani iki Adanalı deli gibi yükseliyor birbirine. Başımda duruyor. Hemen ağzıma attım. Oo, bu acı değil. Bu başka bir aşama. Bu level atlamış yani. Gözümden yaş fışkırdı. Adama da artistlik yaptık. <laughs> İkinciyi attım. Burnum kıpkırmızı oldu. Kulaklarım bir tarafa gitti. Yani ben artık ben değildim yani. Yüzümdeki bütün organlar bağımsızlığını ilan etti. Eski Yugoslavya'ya döndüm yani. Ya da Afganistan diyebilirsiniz. Kaçan kaçana yani yüzümde. Abi dedim ben tıkandım getirme. Yok getireceğim. Ye dedi. Ye bunu da ye dedi. Ben öksürmeye başladım. Ye dedi. Ondan sonra öbür garson ne yapıyorsun dedi, adam boğuluyor. Su versene dedi ya. Hemen o garsonu itti. O da dedi ki ya dedi sanki biz yeşillikten kısıyor gibi bize trip atıyor dedi. Ya kardeşim bir şeyi de kavgaya çekmeyin ya. Abi ben de Adanalıyım dedim de öyle kurtardım yani. Yoksa öbür garson gelmese adam beni acı biberle öldürüyordu. Yani ben acı biberle de insan öldürülebileceğini Adana'da gördüm yani. Her şey silah olarak kullanılabiliyor. Yeter ki öldürmek iste. Allah muhafaza. İşte zamanında bir bir vatandaş, e, siyasetçi Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na adaylığını koydu ve seçildi. Halkın sevdiği bir adaydı. Hepimiz de mutlu olduk. Ertesi gün şehrin meydanına tabela astı belediye başkanı seçilen. Hatta belediyenin ismiyle astı. Yani kurumsal olarak. Biz de teşekkürler Adana hep beraber yazacak zannettik. Şey yazmış. Adana'nın en büyük sorunu Adanalıların Adana'nın sorununa sahip çıkmamasıdır. Adana Büyükşehir Belediyesi. Adamın ilk icraatı bizi gömmek. Ya ben niye soruna sahip çıkayım? Sen çözeceğim diye misin? Biz de seni seçmişiz. Ya işin kolayını bulmuş. Yarın bir gün çalışmadan giderse başka sen niye çalışmadın diyeceğiz. Vallahi ben elimden geleni yaptım da siz kendi sorunuza sahip çıkmıyorsunuz diyecek. Biz de arkadaşlarla toplandık, gittik pankartın karşısına beş pankart astık. Adanalı siyasetçilerin en büyük sorunu seçmeni eleştirmeleridir. Adana gençliği. Ertesi gün belediye bir pankart daha astı. Adanalı gençlerin en büyük sorunu büyüklerine saygısızlık yapmalarıdır.
Biz de gittik tekrar astık. Biz işin dalgasındayız aslında. Adanalı büyüklerin en büyük sorunu küçüklerine sevgide kusurlu davranmalarıdır. Adana gençliği. Ertesi gün bir uyandık, gözlerimize inanamadık. Terbiyesizlik yapmayın lan. Adana Büyükşehir Belediyesi. Ya bir insan sinirlenir, bir kurum nasıl sinirlenir ya? Adana'da kamu kurumları da çok öfkeli yani. Mesela burada şey yazıyor. De- değerli Kadıköylüler, çevre temizlik vergisinin son günü on dört Nisan'dır. Evet, dikkatlerinize sunarız. Bizim Adana şey diyor. Çöp vergisinin son günü bir Mart. Ödediniz, ödediniz. Üç nokta. Ne olacağı belli değil ya. Şimdi ben e, avukatım, idim. I was. İngilizce çalışıyorum da bu arada. <laughs> Bu komedi işlerine girince bıraktım. E, hepiniz, belki de meslektaşlarım da vardır mutlaka aranızda. Yani hepinizin ama bir mesleği vardır. Ve mesleğe başlarken de çok idealist olursunuz. Bu bir gerçek. Ben de e, yeni başlamışım. İşte Beyoğlu Adliyesi'nde C M K işleri verdiler bana. C M K'da işte fakir ve suçlulara devlet avukat atıyor. Fakir ve suçlu başına da avukata yüz lira para veriyor. Ben de normalde fakirleri pek sevmem. Şaka şaka nefret ederim. Çünkü biz de çok fakirdik. Bana geçmişimi anımsatıyorlar. İşte e, duruşma avukatlığı yapacağım bir e, sanık için. Sanık da trans birey vatandaş. Bir taksiciyle söz düellosuna girmişler. Taksici şikayetçi olmuş. Hakkında bu e, trans bireyin hakkında hakaretten dava açılmış. İşte ben de gittim. Duruşma öncesinde e, sanıkla görüşüyorum. Haklarını söylüyorum işte bildiğim kadarıyla. <laughs> Yeni başlamışım. İşte o da bana böyle dik dik konuştu böyle. Avukat bey senin kaçıncı duruşman dedi. Dedim ikinci. Benim otuz üçüncü dedi. Ya, yani böyle avukatından daha deneyimli bir müvekkil denk geldi. Bana dedi şey yapma, mabal okuma dedi. <laughs> Ee, tamam dedim, ne yapayım o zaman? Yapabiliyorsan bir şey yap dedi. Benim hakkımda dedi karakol ifade tutanağında travesti yazmışlar dedi. Değiştirebiliyorsan onu değiştir dedi. Avukatlığına güveniyorsan dedi. Ben de daha yeni başlamışım ya. Ne demek avukatlığına güveniyorsan dedim. Biz bunun için varız. Avukatın değiştiremeyeceği hiçbir şey yoktur. Sen dedim yeter ki avukatına güven. Haydi görelim dedi. Haydi gör dedim. İçeri gireceğiz, duruşma bekliyoruz ama nasıl değiştireceğime dair hiçbir fikrim yok. İçimde kendime hakime konuşma hazırlıyorum böyle yani. Bayağı bir tirat hazırlıyorum. Kişilik hakları filan. Mübaşir de bizi bir türlü almadı. Normalde listeye göre alması gerekiyor mübaşirlerin. İşte tanık var bilmem ne, bizi geciktirdi. Ya dedim alsana bizi mübaşir, bekle avukat bey filan. En son içeri girdim, hakime şikayet ettim. Efendim dedim bizim sıramız gelmesine rağmen mübaşir bey bizi almıyor dedim. Avukat beyin dosyasını alsana dedi ya niye bekletiyorsun dedi. Efendim öyle değil, tamam al dedi. Dosyamızı getirdi. İşte taksici müşteki sağa geldi. Trans birey sanık ortada. Ben de onu savunan soldayım avukat. Hakim dosyaya baktı.
Taksiciye sordu. Müştekiye soruldu dedi. Şikayetin devam ediyor mu? Evet efendim şikayetçiyim dedi. Sanığa soruldu dedi. Sana karakol ifademi tekrar ederim. Başka da bir söyleyeceğim yoktur dedi. Hakim dosyaya baktı. Gereği düşünüldü, duruşmanın bittiği bildirildi dedi. Sanığın beraatine. Bana bir söz hakkı vermeden duruşmayı bitirdi hakim. Şimdi ben trans bireyle o kadar birbirimize... <laughs> Ben şöyle yapacağım, böyle yapacağım demiş. Ben onun dilinden nasıl kurtulacağım duruşma sonrasında? Efendim bir dakika dedim. Hakim baktı. Hakim de böyle emekli yaklaşmış, tonton bir hakim böyle. Tatlı. Gözlüğün üzerinden baktı. Buyurun avukat bey dedi. Efendim talebimiz var dedim. Nedir dedi. Sayın yargıcım dedim, müvekkilim hakkında karakol ifade tutanağında burada söylemekten imtina edeceğim, edep ve haya edeceğim bir kelime kullanılmıştır. Biz onun ya silinmesini ya da trans birey olarak değiştirilmesini talep ediyoruz dedim. Hakim baktı. Duruşma salonu böyle man, ne diyor bu manyak diyen insanlar baktı filan. Hakim dedi ya dedi avukat bey zaten beraat verdim dedi ya. Tekrar beraati bozdurma bana dedi yani. Şimdi bu saatten sonra bu kavrama takılmanın ne manası var dedi beraatten sonra. Efendim beraat ayrı, kişilik hakları ayrı dedim. Biz talebimizde ısrarcıyız. Kişilik haklarını ihlal ettiğini düşünüyoruz bu kelimenin, sıfatın. O sırada sanık ayağa kalktı, trans birey. Sayın mahkemeye hakkımda beraat kararı verdiği için teşekkür ederim. Mahkemeden başkaca bir talebim yoktur. Avukat bey bu kelimeye neden bu kadar takıldı? Şahsen ben de anlamış değilim dedi. Duruşma salonu bir dalgalandı. <laughs> O sırada duruşma bekleyen başka bir vatandaş seyirciler arasında hakikaten beraat aldı. Avukat bey niye bu kadar takıldı ki bu kelimeye dedi. Yanındaki avukatı da bilemezsiniz, meslektaş gizli gay olabilir dedi. Ya şimdi ben homofobik değilim ama daha mesleğin başında adım çıkacak gizli gay avukat diye. Gizli gay geldi, gizli gay gitti filan. Ben onunla mı uğraşacağım yani? Biz avukatlar müvekkilimizi savunuruz ama böyle bizi yarı yolda bırakınca çok canımız sıkılır, canımız yani. Ben yani duruşma salonunda birden sanık müdafi avukatken acaba gizli gay mi değil mi diye tüm duruşma salonu yargıladığı bir kişiye dönüştüm. Ve o can havliyle sanık müvekkile döndüm. Sinirle lan dedim ipne. Ya ben bu kelimeyi tabii onun cinsel yönelimine dair söylemedim. Bak burada erkekler var. Erkekler kendi aralarında yakın arkadaşlarına ipnelik yapma derler bazen. İpne kelimesi sözünün arkasında durmayan adam için kullanılır yani. Ya bu anlamda hiçbir gay ipne değildir. Tabii avukatın yarı yolda bırakmamışsa. Ancak bazı heteroseksüeller ipnedir. <laughs> İşte işini iyi yapmayan, sözünde durmayan, efendim borcunu ödemeyen adamlara kullanılır. Yani ipne bu kelimeyi biz karaktersiz heteroseksüeller için bir sıfat olarak kullanıyoruz yani. Ve devam ettim. Madem dedim bu kelime senin için bu kadar önemli değildi, ben niye duruşma öncesi o kadar darladın dedim. O sırada taksici, müşteki hakime döndü. Sayın yargıcım ben de duydum dedi. Gerçekten avukat bey bu konuda çok kafası ağrıdı dedi. Yani sanık çok sıkıştırdı avukat bey bu konuda dedi. Benim trans birey müvekkil de taksiciye döndü. Benimle avukatım arasındaki mesele. Sen ne karışıyorsun oğlum? Sana girip çıkan ne dedi. Taksici de o işler uzmanı sensin. Bana girip çıkan ne olabilir ki dedi.
Ortalık bir anda harman yerine döndü. O anda birbirinin üzerine yürüyecek oldular. Mübaşir araya girdi. O sırada hakim mübaşire talimat verdi. Müştekiyi duruşmadan çıkar diyeceğine dili sürçtü, ipneyi duruşmadan çıkar dedi. Mübaşir de bir bana baktı, bir trans bireye baktı ve hakime dönerek hangisini çıkarayım efendim dedi. Yani başta ben onu şikayet ettim ya, intikamını alıyor yani mübaşir. Ben de sinirlendim. Lan dedim, terbiyesizlik yapma. Bu duruşma salonunda bir ipne varsa o da sensin dedim. İşini düzgün yapmıyorsun. Listeye göre insanları almıyorsun dedim. Diğer mübaşirler listeye göre alıyor. Sen niye almıyorsun dedim. O sırada hakim, avukat bey kendinize gelin. Nasıl konuşuyorsunuz? Ne biçim kelimeler kullanıyorsunuz dedi. Efendim dedim, siz zaten beraat kararı vermediniz mi? Bu saatten sonra kelimelere takılmanın ne manası var? Teşekkür ederim hepinize. İyi geceler. Sağ olun. Çok sağ olun.